Hepinize merhaba arkadaşlar. H K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepsiburada nokta com'dan aldığımız masaj aletinin kutu açılımını yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi kargo poşet biraz e, değişik böyle poşetlenmiş. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bir yırtık var. Burayı da bantla kapamışlar. Şurada kargo bilgileri var. Hemen şöyle açayım. Ben bunu e, eskiden bizde vardı bir tane. Evet. Şu şekilde açalım. Şurası bantlı. Şöyle kutuya bantlanmış. Şöyle açalım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kartona sarmışlar. Zarar görmesin diye, bu güzel. Kutusu çok kaliteli değil. Yani ince bir kutu olduğu için kartona sarmış, sarmışlar. İçinden herhangi bir şey çıkmıyor. Bunun faturası da e-fatura olarak gelmiş. Şöyle kenara koyalım. Şurada bir tutma yeri var. İp şöyle iki taraflı. Şu şekilde. Markası Acura. Çift başlıklı. İşte bir, iki, üç, üç tane başlığı var. Bu da herhalde başlık yine takılabiliyor. dört tane başlığı var. Şöyle açalım kutumuzu. İçinden neler çıkıyor. Evet, bir tane başlığımız çıktı. Bir tane daha çıktı. Bir tane daha çıktı. Bunlar da böyle silikon gibi arkadaşlar, bakın. Şöyle yumuşak. Ben bunları e, resimde gördüğüm kadarıyla böyle serttir diye düşündüm. Evet, şöyle başlıklar çıkıyor. Başlıklar bitti. Daha sonra şöyle bir kartonumuz var. Şu şekil bir havalı poşetimiz var. Ve ürünümüz bu arkadaşlar. Şurada bir marka model yazısı, marka modeli var. Şunu şöyle şuraya yapıştıralım. Bir tane kullanım kılavuzu var. Bunları hiçbir zaman okumuyoruz. Kullanım kılavuzları. Kutuda başka bir şey yok arkadaşlar. Şöyle kırmızı siyah renkler hakim. Şu kablosu da böyle e, ne kadar uzunluğu? Yine bir metreye geçik galiba. Şöyle açalım. Evet, bir buçuk metre kadar bir kablo uzunluğu var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu sabit bir şekilde buna plastik olarak şöyle geçiriyoruz. Şöyle. Rengi güzel ve eskiden bizde e, farklı bir masaj aleti vardı. Relax Tone gibi. O küçüktü. E, biraz şeydi. Aha. Şurada gördüğünüz gibi bir delik var şöyle. Demin kutuya yapıştırdığımız şey buranın. Evet, buranın olabilir. Evet, buranın. Şurada bir boşluk var. İşte kablolar gözüküyor. Bu buranın yapışkanıymış. Ama biraz sıkıntılı delik olması. Şöyle kapayalım bunu.
Bu şekilde arkadaşlar. Bunları takıp çalıştırıyoruz. Şurada kademesi var. sıfır, bir, iki. Orta kademe sıfır, alt bir ve üst kademe iki diye hız seçeneği var. Arkadaşlar bu ürün bu ürünü niye aldık? Evet. Arkadaşlar Relaxtone dediğim gibi bir ürünümüz vardı daha önce. Onu uzun yıllar kullandık. Bunu aldım. Farklı bir şey alsın diye. Onu kaybettik. Nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu aldım. Bu ona göre daha büyük arkadaşlar. Relaxtone'de internetten aldığımız yine daha küçük ve kullanışlıydı. Bu da fiyat performans ürünü olarak gözüküyordu. Şu sap kısmı biraz tırtırlı. Dediğim gibi Acura A C yedi yüz otuz sekiz modeli. Şunlar falan var değişik. Şimdi bu başlıklarını farklı farklı kullanabilirsiniz. Diğer marka modelleri nasıl? Benzer şekilde çalışıyor arkadaşlar. Burada bunun iki kademesi var. Diğer marka daha pahalı ve kaliteli ürünlerde işte plastiğidir, işte tasarımıdır, farklı ergonomikliğidir. Daha sonra işte mesela bunun üç, iki çeşidi var. Bir kademesi ve iki kademesi. Onlar da farklı farklı kademeler, zaman ayarı vesaire olabilir. Hani daha titreşim arttırma vesaire şeyler olabilir. Bu yüz yirmi lira civarıydı aldığımda. Fiyat performans ürünü. Şöyle yine deneyelim. Arkadaşlar şunun şunun biraz büyük tasarımı kendi kendinize masaj yapması için e, şu sap kısmına tutarak sırtınıza ve işte bacaklarınıza ulaşmak, işte bileklerinize ulaşmak için biraz daha şey gibi gözüküyor. Daha kullanışlı olabilir. Kullanış amacınıza göre diyebilirim. Ama küçük de e, kutu ve işte saklama konusunda daha güzel olabilir. Bu biraz daha e, kaba duruyor. Şunları ben dediğim gibi biraz daha sert bekliyordum. Ucuna takılanlar plastik böyle. Şunu merak ediyorum, şu nasıl diye. Bu da aynı şekilde şöyle takıyoruz. Çalıştıralım. Bu tam bu sırtlık için, sırtınıza yapmak için gayet güzel. Arkadaşlar dediğim gibi fazla bir özelliği yok. İki kademesi var. Üç tane başlığı var. Bir, iki, üç. Bir de bunun sayısı dört. Dört tane başlığı var. Kullanış amacınıza göre şekillenir. Ben bana göre e, fiyat performans ürünü ve işte kendi kendinize masaj yapmak için uygun bir alet. Dediğim gibi diğer marka ve modeli de ben çok sevmiştim. Kullanıyorduk. Yeni ürünümüz bu. Kısaca bir kutu açılımı ve e, e, ön izleme bir videomuz oldu.
Arkadaşlar dediğim gibi fiyatına göre uygun. Plastik yapısı şey olarak hani çok abartılı bir şekilde bir şey beklemeyin alırken. Yani işiniz evde durup işte akşamları işte haftada birkaç kez böyle masaj yapmak için yeterli bir ürün gibi gözüküyor. Bunun haricinde ürünün fiyatını ve linkini yine açıklama kısmına bırakacağım. Dediğim gibi başka herhangi bir özelliği yok. Şu kullanım kılavuzuna bakalım. Burada işte bizi seçtiğiniz için teşekkürler diyor. Ürünü gün ışığında bırakmayın diyor. Üzerine ağır cisimler koymayın diyor. Çarpmasını ve çizilmesini önleyin diyor. Ee, ürün kan dolaşımı hızlanmasında katkıda bulunur. Kasların gevşelmesine ve rahatlamanızın, rahatlamanıza yardımcı olur. Bu şekilde bilgiler var arkadaşlar. Ürünün ömrünü uzatmak için. Arkadaşlar yirmi dakika aralıklarla kullanın diyor. Uzun süre çalıştırmayın. Yani ürünün ömrünü uzatmak için ve kullanışını ürünü kuru, temiz ve kuru yerlerden kullanın diyor. Islak ve nemli ortamlarda kullanmayınız diyor. Banyo gibi diyor. Kullanmadığınız zaman fişini çekin ve kuru bir bezle silerek e, saklayın diyor. Aşırı sıcak yerlere yak-, yakış-, yaklaştırmayın diyor. Aşırı sıcak yerlerde bırakmayın diyor. Bu şekilde talimatları var. Acura A C yedi yüz otuz sekiz ev tipi masaj aleti. iki yüz yirmi volt, iki yüz kırk volt, elli altmış hertz'de çalışıyor diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ürünümüz bu. İki çeşidi var. Biraz sesli çalışıyor dezavantajı ama bunun dediğim gibi talimatlarda da yazıyor. yirmi dakikadan uzun süre çalıştırmayın. En azından yirmi dakika aralıklarla çalıştırın diyor. Ürünün ilk incelemesini yaptık. Kanalımıza abone olup, olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımıza uzatın. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bay bay.